Merhaba sevgili ikizler. Bugün 29 Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Akrep Burcu'nda ilerleyecek gündüz saatlerinde. Bugün vaktinizi birikmiş işlere ayırabilirsiniz. Evinizde düzenlemeler yapmak, bazı detay gerektiren, hesap gerektiren işlerle uğraşmak günün konularından olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 29 Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay güne yoğun duygular vermeye devam ediyor. Sabah saatlerinde Ay Satürn'e kavuşacak. Biraz kendimizi ciddi ve karamsar hissedebiliriz. İşler, sorumluluklar ve bazı ailevi sorunlar duygusal olarak bizi yorabilir. Bugün gün içerisinde Güneş ve Merkür Oğlak Burcu'nda birleşecek. Haberleşmenin yoğun olacağı bir gün olabilir. İletişimlerde fazla ben merkezci ve inatçı tavırlar gözlenebilir. Dikkatli olmalıyız. Öğle saatlerinde Ay saat 15.55'te Venüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yakınlarımızdan, annemizden veya bayanlardan küçük yardımlar alabiliriz. Bu bizi keyiflendirebilir. Akşam saatlerinde ise Ay 19.38'de Akrep Burcu'ndan ayrılıp Yay burcuna geçecek. Duygusal olarak biraz daha kendimizi iyimser ve rahat hissedebiliriz. Gece saatlerinde Merkür-Uranüs arasındaki kare açı kesinleşiyor. Özellikle iletişimlerde ve ulaşımlarda ani beklenmedik durumlar yaşanabilir. Özellikle seyahate çıkacakların dikkat etmesi gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.